Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftara yapabileceğiniz harika bir kestirme çorbası tarifim var. Burada toplamda bir buçuk litre et suyu ve normal su karışık var ama et suyu fazla olacak arkadaşlar. Bu çorbamızın özelliği zaten et suyuyla yapılmasıdır. Ben biraz da normal su ekledim. Yarım su bardağı yıkanmış pirinci içerisine ekliyorum ve pirinçler kabarıncaya kadar, pişinceye kadar pişiriyorum. Pirinçler pişerken biz de kestirmemizin terbiyesini hazırlayalım. Burada iki buçuk yemek kaşığı un, bir tane limon suyu var arkadaşlar. Limon suyunu arttırma, azaltma yapabilirsiniz. Şöyle biraz topaklanma oldu. E, limon suyu az geldi sanırım una. Normal suyla açıyorum. Hemen de açılıyor zaten. Hiç problem etmeyin. Zaten çorbayı eklerken de süzeceğiz. Onun için bizim için bir sorun teşkil etmiyor. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Gördüğünüz gibi iyice açtım. Bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Ben beyazını sevmiyorum arkadaşlar. Sadece yumurta sarısı ekliyoruz. Ve iyice terbiyemizi karıştırıyoruz. Bu aşamada içerisine iki diş sarımsak eklemenizi tavsiye ederim. Ben e, unuttum arkadan ama ekledim. Onu da belirteyim arkadaşlar. Sarımsaksız kesinlikle lezzetini bulamazsınız. Şöyle pirinçler güzel bir şekilde piştiler, kabardılar ve içerisine tavuğumu ekliyorum. İki tane kalça but kullandım arkadaşlar. Normal büyüklükte. Bir beş dakikada tavukla birlikte pişirmek istiyorum. Çünkü terbiyesini verdikten sonra fazla pişirmeyeceğiz çünkü. Evet, kaynadı. beş dakika kadar kaynattım. Bakar mısınız, gerçekten o kadar güzel bir çorba tarifi ki inanın e, favori tariflerinizden olacak. Çünkü kestirme güzel bir çorba oluyor. Kestirmenin özelliği terbiyesinin içerisine yoğurt eklemiyoruz arkadaşlar. Şöyle süzdüm. Gördüğünüz şekilde. Tam bir şifa deposu. İçerisinde bol tavuk. Ben köy tavuğu kullandım. Rengi onun için bu şekilde sapsarı. Köy tavuğuyla yaptım. Normal çiftlik tavukta kullanabilirsiniz. Terbiye ile birlikte iki üç dakika iyice kaynattım. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim.
Fokur fokur kaynıyor gördüğünüz gibi. Bir yemek kaşığı tereyağını erittim. İçerisine ekliyorum. Şimdi sorabilirsiniz, e, nane vesaire, kırmızı pul biber. E, kestirmenin özelliği sade olması arkadaşlar. Tereyağı ve karabiberle bu şekilde yapıyoruz. Bizim yöreye ait düğünlerde de çok sık verilen bir çorba tarifidir. Siz dilerseniz içerisine ekleme yapabilirsiniz tabii ki damak tadınıza göre. Ben tarifi değiştirmek istemedim. Koyuluğu, kıvamı muhteşem oldu. Kapağını kapatıyorum. Bir on on beş dakika dinlendikten sonra servise alarak da sizlere bir de bu şekilde göstermek istiyorum. İçerisinde tereyağı az geldi diyebilirsiniz. Hayır, çünkü üzerine şimdi tereyağı ekleyeceğim. Servis aşamasında tereyağı ekliyoruz ve karabiber ilave ediyoruz. Başka yemeğe zaten hiç gerek yok. İnanın biz kase kase içtik. Normalde sadece tavuk etiyle yapılıyor. Ben içerisinde biraz değişiklik yaptım. Pirinç de ekledim. Efsane olmuş. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.